Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş İnsanları Derneği ATSİAD, olağan genel kurulda Başkan Mithat Ceritbinmez'e bir dönem için daha yetki verdi.
Üzere seçtiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Kuruluş felsefesinden aldığı birlikten doğan güç ilhamıyla bölgenin yatırımcı iş insanları ile alanlarında başarılı, ülkenin ve bölgenin sorunlarına duyarlı, farklı meslek gruplarından birçok önemli ismi de çatısı altında buluşturan ATSİAD, dernek binasında gerçekleştirdiği olağan genel kurulunda Mithat Ceritbinmez'e ikinci kez yetki verdi.
Arkadaşlar, yönetim listemize birkaç tane bayan arkadaşımızı almak istedik aslında.
Mithat Ceritbilmez başkanlığındaki yönetim kurulunda şu isimler yer aldı: Nebil Tabaş, Cemal Saçan, Bülent Kırmızıoğlu, Tuncay Paşaoğlu, George Sayek, Yusuf Belli, İsmet Kulu, Faruk Rende, Nedim Şaban, Süleyman Kurtoğlu. Başkan Mithat Ceritbilmez'in birçok teşekkürü sıraladığı katkı verenler arasında en önemlisi geçtiğimiz yıl talihsiz bir kaza sonucu hayatını kaybeden eski başkan yardımcısı Haşim Sağır'a özel bir yer ayrıldı. Başkan Ceritbilmez'in üzerinde titizlikle durduğu ve gündeme daha önce de taşıdığı Suriye ile ticaret meselesi ise oldukça dikkat çekiciydi.
Derneğimizi yönetmek üzere seçtiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Arkadaşlar, yönetim listemize birkaç tane bayan arkadaşımızı almak istedik aslında. Hesabını, kitabını yaptık vesaire. Sonra baktık ki ATSİAD'ımızın bayanlar komitesi, bayanlar tarafı kendi içinde çok mükemmel bir yapı oluşturmuş ve bir ATSİAD Yönetim Kurulu Başkanı yönetimi gibi kendi aralarında yapılandı ve güzel bir yol aldılar. Biz bu anlamda alma gereği duymadık. Onları orada biz daha güçlü, daha etkin kılmak için destek olacağız ve etkinliklerimize aramıza alacağız.
Fotoğrafta eksik kalıyor yalnız. Benim kanım.
Evet, onu o şekilde gidereceğiz. Arkadaşlar, yeni dönem için birkaç cümle kullanmak istiyorum ve zaman çok kıymetli hepimiz için. Geçmiş dönem biraz deprem, biraz işte rahmetli Haşim abinin vefatı, biraz vesaire aksamış olabiliriz. Önümüzdeki dönem için benim ve yönetimimin en büyük hedefi, en büyük projeleri özellikle sizleri daha sık bir araya getirip daha çok gönül bağı, daha çok dostluk, daha çok samimiyet kurmak. Yeni projeler üretmek. Bu arada önümüzdeki dönem Ticaret ve Sanayi Odası ve diğer sivil toplum örgütleriyle çok daha yakın hareket ederek bölgemizin dinamiklerini bir araya getirip daha çok bunları Aktif ve bölgemiz halkına yararlı projeler üretmesi için daha çok işbirliği yapacağız. Ayrıca bildiğiniz üzere arkadaşlar, yıllardır yakın komşumuz Suriye'nin tüm cefasını, tüm yükünü Hatay çekti. Tam güzel gelişmeler oldu derken, ihracatımız açılıyor derken bildiğiniz üzere geçen %300, 500 dolaylarında vergi gümrüğü geldi ve şu an tamamen ihracat durmuş durumda. Bunun için de inşallah önümüzdeki dönem gerek İTSO gerek sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte üst düzey bakanlık düzeyine bu konuyu taşıyacağız ve bir an önce bu yanlıştan dönülmesi için elimizden geleni yapacağız. Ben yeni dönem için çok heyecanlıyım. Daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Sizleri daha çok ziyaret edeceğiz. Daha çok bir araya getireceğiz. Bu benim ve yönetimimin en büyük hedefi olacak. Aramızda 3 tane mühendis arkadaşımız var yeni yönetimde. İnşallah onların da teknik düzeyleriyle, bizim sanayici kimliğimizle bunları harmanlayıp çok daha güzel sizleri en doğru şekilde temsil etmeye gayret ve özen göstereceğiz. Ben katılımınızdan dolayı, beni seçtiğinizden dolayı tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Başkan Ceritbilmez, işlerinin yoğunluğu nedeniyle yeni dönemde yönetim kurulunda görev alamayan Mustafa Ağır, Şükrü Sayılan ve Hüseyin Coşkun'a plaket vererek teşekkür etti. Başkan Ceritbilmez, Onursal Başkan Yusuf Yılmaz'a da katkıları ve emeklerinden dolayı teşekkür etti. ATSİAD Onursal Başkanı Yusuf Yılmaz'ın divan başkanlığını yaptığı genel kurulda Avukat Cihan Önel ile Gülden Özdemir üye olarak görev yaptı.
Asil, yedek ve denetleme kurullarını okuyorum arkadaşlar. Yönetim Kurulu Asil: Mithat Ceritbilmez, Nebil Tabaş, Tuncay Paşaoğlu, Cemal Saçan, Bülent Kırmızıoğlu, Yusuf Belli, George Sayek, İsmet Kulu, Süleyman Kurtoğlu, Faruk Rende ve Nedim Şaban Bey.
Hayırlı olsun.
Yedek asil, düzeltiyorum, yedek yönetim. Sıralamaya göre çalışılmış. Sıralamanın önemi var. Bunu belirtmek isterim. Şu olduğu zaman birinci sıradan başlıyor. Selim Ay, Ali Us, Ahmet Keskin, Haluk Aydınlı, Abdurrahman Bilgili, Ersin Kelle, Aydın Deniz Karataş, Nasır Murt, İsmail Yaşar, Ümit Akçalı, Yusuf Şanlı beyefendi. Denetleme Kurulu Asil, Salim Köybaşı, Yüksel Cirdi, Mehmet Ali Çapar. Yedek Özgür Yılmaz, Metin Çakıcı, Bedi Bayram. Liste bu şekilde arkadaşlar. Tekrar okumamı isterseniz durum hayırlı olsun. Birazdan oylamaya sunacağım. Beklememe gerek var mı arkadaşlar? Yok. Peki.
Ha, oy kullanacağız değil mi? Oy kullanacağız. Evet. Peki. Birazdan bunu takiben oylama yapılacak bu listenin. Siz değerli hazırlığına sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler yok. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Bitirdik. Buyurun.
Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının akabinde başlayan genel kurulda faaliyet raporunu okuyan Başkan Mithat Ceritbinmez, özellikle deprem sonrası yaraların sarılmasında katkı sunan tüm üyelere yönetim kurulu adına teşekkür etti. Mevcut binada son genel kurulu yaptıklarını belirten Onursal Başkan Yusuf Yılmaz, yeni dönemde Başkan Mithat Ceritbinmez ve yönetim kurulunun Karaağaç 20 metrelik yol üzerindeki yerde dernek binası ve lokal projesini hayata geçireceğini söyledi. Serbest muhasebeci mali müşavir Dilek Samraoğlu 3 yıllık gelir gider tablosu sunumunu yaptı.
146 lira 15 kuruş, personel giderleri 57.273 lira, amaç ve hizmet giderleri, diğer giderler 3.227 lira 73 kuruş, banka, mevcut banka bakiyesi 68.030 lira 91 kuruş, alacaklar 60.000 lira, genel toplam 532.459 lira 42 kuruş. Gelirler, önceki yıldan devreden gelirlerimiz, kasa 87 lira 65 kuruş, banka 51.585 lira 51 kuruş, alacaklar 48.780 lira, üye ödentilerimiz 432.006 lira 26 kuruş, genel toplamımız 532.459 lira 42 kuruş. 2023 dönemi işletme hesabı tablomuz, giderlerimiz, genel giderler 98.745 lira 09 kuruş, personel giderlerimiz 119.454 lira 72 kuruş, amaç ve hizmet giderlerimiz 71.997 lira 49 kuruş, diğer giderlerimiz 131.357 lira 24 kuruş, mevcut kasamız 5.680 lira, mevcut bankamız 6.680 lira, genel toplamımız 487.842 lira 58 kuruş. Gelirlerimiz, önceki yıldan devreden gelirlerimiz kasa ve banka olarak bankamız 68.030 lira 91 kuruş, alacaklarımız 60.000 TL, üye ödentilerimiz 183.600 TL, bağış ve yardımlarımız 176.211 lira 67 kuruş, genel toplamımız 487.842 lira 58 kuruş. 2024 dönemi işletme hesabı tablomuz, giderlerimiz önceki yıldan devreden borç 0, genel giderlerimiz 355.207 lira, personel giderlerimiz 198.424 lira, amaç ve hizmet giderlerimiz 288.800 TL, diğer giderlerimiz 13.577 lira, bankamız 113.800, alacaklarımız 508.000 lira, genel toplamımız 1.477.808 lira 4 kuruş. Gelirlerimiz, Banka 60.608 lira 4 kuruş. Üye ödentilerimiz 1.227.800 TL. Bağış ve yardımlarımız 181.000 TL. Diğer gelirlerimiz 8.400 lira. Genel toplamımız 1.477.808 lira 4 kuruş. Bilgilerinize sunarım. Teşekkür ederim.